Yaşlılık nedir diye hep sorduk, konuştuk. Aslında beynin istediği ama vücudun yapamadığı şeye yaşlılık tanımı benim çok hoşuma gitti. O an canımız bir şey yapmak istiyor ama bedenimiz buna imkan vermediği için artık yaşlıyız. Evet. Yaşlanma. Yaşlanma durumu. durumu. Ee, i̇ster istemez beynin de bir küçülme durumu. Evet. Fiziksel olarak, somut olarak tıp dünyasında biliminde var. Senede yaklaşık yüzde dört. yaşından sonra senede ortalama yüzde dört civarında beyin küçülür. Bu yani bu kadar. Ama beynin küçülmesinin göstergesi yani beyin küçülüyor diye aptallaşıyor mu? Zaten muyum? işte o en büyük muamma. Bu konuda Ekenon Goldberg diye bir adam bir kitap yazdı hatta. Bu ön beyin uzmanıdır bu. Hı hı sebebi de kendi bir çalışma için gönüllü oluyor. Kendi laboratuvarında yapılan bir çalışma. Çalışmada beyin emarları çekiliyor insanların. Bunun da emarını çekiyorlar. Tabi kendi masasına geliyor bütün emarlar. Bir bakıyor kendi emarına kafada beyin kalmamış. işte 60 yaşların sonunda. Kafada küçücük, beyin kalmamış. Küçücük bir şey. Küçücük. Diyor anam ne oldu bizim beyine falan filan diye paniğe kapılıyor. Sonra oturuyor bir düşünüyor diyor ki yani tamam beyin bu kadar, beynim bu kadar ufalmış ama Hala laboratuvarda aktif çalışıyorum. En güzel kararları ben veriyorum. Projeler üretiyoruz, yaratıcı fikirler çıkıyor. Gençlere bir laf söylüyorum, aydınlanmış vaziyette gidiyorlar falan. <laughs> diyor ki peki diyor donanım bu kadar küçüldü de benim kafam hala nasıl böyle çalışabiliyor diye yazdığı kitabın adı Bilgelik Paradoksu. Maalesef henüz Türkçe'ye çevrilmedi. The Wisdom Paradox diye İngilizce bir kitap. çok çarpıcı bir kitap. Şunu söylüyor özetle yaşlılık yaşlanma dediğimiz süreç biyolojinin doğal bir süreci yani herkese olacak. Biz ne kadar tıpta hastalık gibi görsek de o doğal bir süreç. Biliyorsunuz bir ara e, işte menopoz sonrası hanımlara hormon replasmanı yapıldığı, o, o kanserler patlattı falan. Biz de buna müdahale etmeye çalışıyoruz ama bu doğal bir süreç ve biyolojide bir şey varsa bunun bir faydası olmalı. Mesela geyiklerde, gergedanlarda, tabiatta yaşayan hayvanlarda bakıyorsunuz avcı böyle bir sürüye saldırdığı zaman bazı gençler, bazı yaşlıları koruyorlar. Halbuki yaşlıyı at bırak onlar yesin, sen kaç. Hani güçlü olan hayatta kalacak zannediyoruz ya tabiatta. Yaşlıyı koruyorlar. Niye acaba diye bakıldığında ilginç bir şey görülüyor. Sürü bir yere göçeceği zaman o yaşlıların bir kısmı, özellikle de böyle bilge olanları diyelim, uzun uzun bir yere doğru bakıyorlar. Hepsi aynı yere bakıyor. Sürünün gençleri kalkıyor onların baktığı yere doğru gidiyor. Çünkü onlar yemin, suyun, şartların iyi olduğu yeri hissediyorlar. Yaşanmışlıkla. Tecrübe var yani. Şimdi insan türünde de bakıyorsunuz yeni bir şeyler öğrenebilme, hızlı işlem yapabilme kapasitesi zayıflarken parça parça bilgileri birleştirip onlardan büyük anlamlar çıkarabilme ve doğruyu yanlışı daha net görebilme anlamındaki bilgelik artış gösteriyor. Bu işte wisdom, İngilizce'de wisdom denen, diye tabir edilen şey. Bu bizde bunu, bizim kültürde buna hikmet deniyor. Hikmet, doğru ile yanlışı bilgece birbirinden ayırt edebilmek ve bunun için de çok böyle bahane falan ya da gerekçe, kaynak göstermeye gerek duymamak anlamına geliyor. Şimdi dikkat edin, maçlarımızı hakemlere teslim ediyoruz, sağlığımızı hekimlere teslim ediyoruz, işte davalarımızı da hakimlere veriyoruz. Bu üç kelime de hikmet sözünden türetilmiştir. Hüküm denen Arapça bir kökten gelir, bu üçünün de ortak bir özelliği vardır. Bunu ben herkese anlatmak istiyorum, çok önemli. Davalarda da, maçlarda da, sağlıkta da hekimin, hakimin ya da hakemin önüne gelen konu bir daha asla tekrar etmeyecek tek başına nevi şahsına münhasır bir olaydır. Hiçbir dava aynen iki şekilde karşısına gelmez hakimin. Hiçbir insanın sağlık problemi birbirine benzemez. Bir maçta offside mi değil mi bir başka maça bakarak karar veremezsiniz. Dolayısıyla bu üç meslek grubuna biz ne yapmaya etkisi veriyoruz? Tekrarı olmayan, kitapta yazmayan bir konuda içtihat yapıp karar verme etkisi. O yüzden bu insanların hepsinin bilge olması gerekiyor. Dolayısıyla bu yetenek yaşanmışlıkla gelişen. Böyle kitaptan okuyarak, pıtı pıtı Parçaları çalışarak, birleştirip... diplomayla olan bir şey değil. Doğru. Ve ya beynin böyle bir özelliği var. Siz yaşadıkça, yaşamı yüksek çözünürlükte yaşadıkça bilge bir yaşlılık geliyor. Ve biz bugün dünyadaki gelişmiş toplumlar başta olmak üzere o yaşlıları bakım evlerine kapatıp, her nesilde hayatı yeni baştan öğrenmek zorunda kalıyoruz. Bu da bize çok fazla vakit kaybettiriyor. Yaşlılarla beraber yaşayan toplumlar çok büyük avantajlar taşır. Bunu zaten e, İslam literatüründe de biliriz. Yaşlarınız olmasa belalar üstünüze yağmur gibi yağacaktı diye. Maalesef yaşlıları hayatımızdan çıkarttıkça bu belalarda başımıza niye geliyor diye düşünmeye muhtemelen devam edeceğiz. O bilgelikten istifade etmeyi de unutmamamız lazım. Ağzınıza sağlık. Evet. Çay? Tabii. tabii. <laughs> Çay. Efendim?